İleride bir gün kıymetin bilinsin diye, ileride bir gün sevilmek için, ileride bir gün değer görmek için bir gün boyunca insanlara kendini kanıtlamaktan, insanlara yaranmaktan vazgeç. Bugün senin kıymetini bilmeyen ileride de bilmeyecektir. Sen sürekli yaptıklarınla daha çok sevilen biri olmayacaksın. Daha çok değer gören biri olmayacaksın. Sadece insanların daha çok işine yarayan biri olacaksın. Ama insanların işine yaraman seni çok daha değerli, çok daha sevilen birine dönüştürmez. Çünkü o insanlar hayatlarında senin kadar çabalamayan insanları bile çok sevebiliyor, çok değer verebiliyor. Seninle işini görür, kahveyi başkasıyla içer. Seninle dertleşir, mutluluğu başkasıyla yaşar. İşte sen burada kendini kullandırırsan, sürekli karşıdakinin kurtarıcısı olursan onun aslında hayatında işe yarayan birine dönüşürsün. Ve ileride bir gün yapmadığında da yaptığın bir günün hiçbir önemi kalmaz. İnsanlar beni niye kullanıyor, İnsanlar niye beni değersiz hissediyor diye onları suçlamaktan vazgeç. Ben buna niye izin veriyorum? Ben bu insanlara niye ihtiyaç duyuyorum diye dön ve kendine bu soruyu sor. Neden izin veriyorum? Neden bu insanlardan sürekli beslenmek istiyorum? Neden küçücük, azıcık mutluluk için bu kadar çok çaba sarf ediyorum? Bu sonuçta şuna benzemiyor mu? Bir bardak süt için inek beslemeye benzer. Azıcık övgü, azıcık ilgi, azıcık bir teşekkür için sırtında o kadar çok yük taşıyorsun ki. Sonrasında alamadığında da yine yıllarca en çok fedakarlık yaptığın insanları suçlamaya ve o ilişkileri kırmaya başlıyorsun. Kendine dön. Önce kendine değer vermelisin. Yaptığın yatırımın çoğunu kendine yapmış olsan zaten bu kadar öfkeli, kırgın ve kızgın da olmayacaksın. Onlardan beklediğin değeri sen sana verdiğinde ancak iyileşirsin. Çünkü taşıma suyla değirmen dönmüyor.